Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'te ilk videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı bir şekilde nasıl games kasabilirsiniz yeni eventten ve tabii ki de arkadaşlar nasıl hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz bunu göstereceğim. Bütün şeyler arkadaşlar bir videoda toparlayacağım sizlere. Öncelikle video geçmeden önce sizlere bir çekilişim olacak arkadaşlar. Bu her Pet Simulator X videosunda çekiliş olacak arkadaşlar. Yani her video geldiğinde sizlerden yorumları, isminizi ve katılıyorum yazmanız yeterli olacak yorumlara. Tek yapmanız gereken abone olmak ve like atmak arkadaşlar. Başka hiçbir şartımız ve gereğimiz yok. Ek olarak da diğer çekilişlerden katılmak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında Discord adresimi, oraya gelerek arkadaşlar sizler de Discord'daki çekilişlerden kazanmayı hak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle pet, dört tane pet vereceğim arkadaşlar. O biraz şöyle ekranımızı küçültelim. on bir kiloluk yeni event peti Dark Matter'lı ve Legendary olan bir petimiz arkadaşlar. Şu an bunların piyasa değeri yüz, yüz, yüz ve yüz elli milyon arası bir şey satılıyor arkadaşlar. Yani sizlere bunları hemen çekilişte vereceğim. Ben bunları sürekli basıyorum. Ee, şimdi hızlı bir şekilde nasıl games kasabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Event'te biliyorsunuz ki e, meteor düşme olasılığı var arkadaşlar. Bu özellikle meteorlar düştüğü zaman ne işiniz varsa bırakın direkt meteora koşun arkadaşlar. Yani size ortalama üç yüz milyon ve bir B arası sizlere gems veriyor. E, bu gemslerle de tabii ki de yani petler alabilirsiniz vesaire. Ve arkadaşlar en önemli olarak hızlı bir şekilde gelişmenin taktiğinden birisi eventleri yüzde yüz bir şekilde takip etmeniz lazım. Ya biliyorsunuz bugün e, e, yeni eventte arkadaşlar sizlere Update Hype Gift veriyor. Bunlar arkadaşlar piyasa değeri bir buçuk B falan, yani sizlere hem bu şekilde games kazandırıyor. Bu gameslerle de sizlere arkadaşlar şunlar mesela e, üç yüz M, dört yüz M, yüz M, iki yüz M arası bir şey oluyor. Hani yirmi beş günlük petler alıp hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi yeni eventten bahsetmiş olursak ki shop'a gidelim hızlı bir şekilde. Ve buradan arkadaşlar yeni event kısmına gelelim. Buradaki görevler çok kolay arkadaşlar. İlk görevimiz e, buradaki ismi yazıyorsunuz. Sonrasında otuz tane herhalde şey kırıyorduk. E, elmalar geldi işte, yeni meyveler. Bunlar bizde avantajlar kazanıyor. dört nokta sekiz x diamond, işte e, beş x lucky vesaire vesaire. Hızlı koşma, damage coins vesaire. Bunu yapıyoruz. Sonra bir de mor chest'ler geldi arkadaşlar. Mor chest'leri de e, herhalde bir otuz tane mi elli tane mi yirmi tane mi ne kırıyorduk. Ve sonrasında buraya gelip arkadaşlar E'ye basıp event bölgesine geçiş sağlıyoruz hızlı bir şekilde. Burada e, Games arkadaşlar yumurta açabiliyoruz. Ben buradaki işte Dark Matter'ları bunun sayesinde yapıyorum. Yani şimdi sizlere şöyle bir hızlı bir şekilde taktik vereyim. Legendary çıkma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Hani bayağı çok hızlı çıkıyor. Hatta bir, bir iki tane açalım şöyle.
Gördüğünüz gibi tek attık Legendary. Yani bu kadar e, hani epic gibi Legendary çıkartıyoruz burada. Ortalama e, bakın ben de zaten bir sürü de var e, Legendary. Bunlar arkadaşlar Rainbow basıp sonrasında Rainbow'ları da Dark Matter'a basıyoruz ve on bir nokta sekiz kiloluk bize pet veriyor. Yani bu demek oluyor ki bize ortalama biz bir milyon iki milyon elmas harcarken, yani ortalama bu da en düşük şanslarla beraber iki milyon elmas harcarken ve biz bu petlerin tanesini yüz elli milyondan satarsak bize yüz kırk sekiz milyon kar bırakıyor. Yani günde bundan <laughs> on tane bu yapsak, on tane pet üretmiş olsak ve bize günlük bir nokta dört B bırakıyor. Yani bir de bunu yapması da bir saatinizi bile almıyor arkadaşlar. Ee, ek olarak eğer ki ben şansıma güveniyorum abi, ben huge çıkartacağım diyorsanız limited time'daki buradaki yeri açıyoruz. Buradaki de aşk mı yazıyorduk? Yok, please bir şey yazıyorduk ya. Ee, please mi yazıyorduk? Ha, please yazınca arkadaşlar buraya açılıyor arkadaşlar. Burada da on x huge çıkma imkanı sunuyor bizlere. Şöyle biz de birkaç tane açalım. Belki videoda çıkartırız derken Legendary yine düş, yani tek attık. Ama huge vermiyor arkadaşlar. <laughs> Tek sıkıntı o. Bir huge vermiş olsak zaten yirmi, hani şu an en kötü piyasa değeri otuz B'ye yakındır diye düşünüyorum. Hiç bakmadım piyasasına. Şöyle çıkış yapalım. Yani kasılmamız açıkçası bu şekildeydi. İlk videoyu çok da uzun tutmayacağım arkadaşlar sizlere. Sadece çekiliş, hem bu video çekiliş olsun hem de sizlere bilgilendirme amacı olsun. Bu arada bu şeyleri, Lucky'leri nasıl hızlı bir şekilde toplarım diye soruyorsanız şu şekilde hmm, evet, Pixel Board'dan Pixel Vault'a gidiyoruz arkadaşlar. Hop, buraya geldik. Buradaki şeyler, yani şu mor şeylerden kırıyorduk arkadaşlar. Birkaç tane kıralım. Bunlar bize şeyler de veriyor işte, zıplama, büyüme vesaire. Şu an taşak oluyoruz. Hem bu şekilde arkadaşlar eğer hardcore açmadıysanız benim gibi buradan hızlı bir şekilde hardcore'da şey kasabilirsiniz arkadaşlar. Ya burada e, genelde ben burada kasılıyorum. Burada çıkma olasılığı daha yüksek meyvelerin. Çünkü her şey bir arada olduğu için arkadaşlar kırdıkça düşme olasılığı daha artıyor burada. Sizler de hızlı bir şekilde kazana, kazanabilirsiniz bu şekilde bu, e, meyvelerden. E, bunların güçlerine hızlı bir şekilde bakarsak Lucky veriyor, Diamond veriyor. Bu Diamond çok işe yarıyor arkadaşlar. E, şöyle düşünün, bir tane meteor düşmüş olsa ve bizim petlerimizdeki şeylerde yani e, Mythical'lar değil ama Legendary ve Dark Matter bastıklarımız petlerde yüzde beş Diamond basarsak bir nokta iki B'ye yakın bir şey veriyor. Dün biz test ettik arkadaşlarla beraber. Yani çok hızlı bir şekilde gems kazanabiliyoruz ve oyun şu an çok kolay. Yani şu an başlarsanız hiçbir şeyiniz olmasın. Şu çekilişe katılıp sizlerden birine gelirse yani çok hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açıklama kısmında Discord adresim var. Sizler de oraya gelerek diğer avantajlardan kazanabilirsiniz. Ek olarak da e, ekip alımları olacak arkadaşlar. E, bizim ekibe gelmek istiyorsanız Discord'a gelmeniz dediğim gibi yeterli olacaktır. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bye.